Son iki seneyi rekorları alt üst ederek şampiyon olarak bitiren futbol takımımız bu sene de şampiyonluğa doğru emin adımlarla yürüyor. Hedefimiz bu sezonu Türkiye Kupası'nda kazanarak çifte kupa ile tamamlamak. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Tüm camia olarak bunun bilincindeyiz. Bu sene kazanacağımız şampiyonluğun çok önemli bir adım olduğunun da farkındayız. Hedefimize ulaşmak için son ana kadar konsantrasyonumuzu bozmuyoruz. Sizden Okan hocamıza, teknik ekip ve futbolcularımız için kuvvetli bir alkış rica ediyorum değerli Hazirun. Bu alkışlar onlara güç versin. Zaten Galatasaraylıların çok sevdiği mayıs ayı da geldi. Başarılar ve söz, ver, söz verdiğimiz gibi o yıldız da gelsin. Değerli Hazirun, amatör şubelerimizin bazılarında sezonları tamamladık. Bazılarında ise hala takımlarımız mücadelesine devam ediyor. Şimdi sizlere basketbolla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Erkek basketbolda ligde yolumuza devam ediyoruz. Bunun yanında takımımız dokuz on bir Mayıs tarihinde Atina'daki Avrupa Şampiyonlar Ligi Final Four organizasyonunda Galatasaray'ımızı temsil edecek. Erkek basketbolda son kupamızı iki bin on altıda gene benim başkanlığımı yaptığım yönetim döneminde kazanmıştık. Bu sene kupa hasretimizi dindireceğimize yürekten inanıyorum. Buradan onlara da başarılar diliyorum. Kadın basketbolda ligi üçüncü sırada tamamladık. Euro Cup'ta ise çeyrek final oynadık. Önümüzdeki sene için planlamamızı yaptık. Takımımızla Euroleague'de olup daha büyük başarıların peşinde koşacağız. Değerli Hazirun, tekerlekli sandalye basketbolda takımımız ligi şampiyon olarak bitirdi. Bu hafta sonu Eurocup, Eurocup Final Four'da mücadele ediyorlar. Şimdi de voleybolla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Erkek ve kadın voleybolda her sene üstüne koyarak ilerlemeye devam ediyoruz. Bu şubelerde amacımız başarılı ve sürdürülebilir bir voleybol geleneğine devam etmek. Bunu yaparken amatör şubelerin içinde bulunduğu koşulları doğru şekilde idare etmek bizim için çok önemli. Umuyorum önümüzdeki sene daha büyük başarılarla Galatasaray'ı voleybolda sadece ülkemizde değil, Avrupa'da da şampiyonlukların en büyük adayı haline getireceğiz.
Diğer amatör şubelerimizde iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda değerli Hazirun elli altı kupa ve dokuz yüz altmış üç madalya ile yolumuza devam ediyoruz. Bu başarılarda payı olan iki bin on altı sporcu kardeşimize, hocalarına, kulüp personeline, yöneticilerine, antrenörlerine ve ailelerine de teşekkür ediyorum. Sporcularımız Galatasaray formasını her giydiklerinde sonuna kadar mücadele ederek bizi gururlandırmaya devam ediyorlar. Bize Galatasaraylı sporcu olmanın değerini her gün bir kez daha hatırlatıyorlar. Kupa kazansınlar, kazanmasınlar, biz onlarla her zaman gurur duyuyoruz. Değerli Hazirun, güzel bir alkışı da bu amatör sporcularımız için istiyorum. Değerli Hazirun, bildiğiniz gibi adayla ilgili geldiğimiz günden beri, iki bin yirmi ikiden beri büyük bir faaliyet içindeyiz. Gelir gelmez önce adanın üyelerimizin hizmetine açılması için çabuk davrandık ve üyelerimizin kullanımını açtık. Tabii bu yeterli değildi. Çünkü adanın geçmişten bugüne kadar, adanın Galatasaray'ın uhdesine geçtiği günden bugüne kadar herhangi bir yenileme çalışması yahut da bir restorasyon çalışması yapılmamıştı. Sadece kiraya verilen müstecirin yaptığı yapılarla yetinmişti. Buradaki en büyük eksikliğimiz geçmiş dönemde adanın yasal bir seviyede yapılanmasına hiç kimse itibar etmemiş. Özellikle iki bin yirmi iki döneminde seçildikten sonraki ilk işimiz, bildiğiniz gibi ada altı bin beş yüz metrekare toplam. Bunun iki bin beş yüz metrekaresi Galatasaray'ın tapulu malı, diğer dört bin metre maliye hazinesine aitti. Yaptığımız çalışmalarla diğer dört bin metrekareyi de Galatasaray'a kazandırdık. Bununla yetinmedik. İmar çalışmalarını yaptık. Bununla da yetinmedik. Planladığımız, şimdi videoda son şeklini gördüğünüz hale gelmesi için de inşaat ruhsatını aldık. Değerli Hazirun, bunlar çok önemli çalışmalar. Eğer biz varlıklarımızı önümüzdeki yüzyıllara aktarmak istiyorsak, bunların yasal düzenlemesine de itibar etmemiz lazım. Onun için bu çalışmalarımızın farkında olduğunuzu düşünüyorum ve bunun Galatasaray'ın geleceğine büyük hizmet ettiğini de düşünüyorum.
Şimdi sezon başında, daha doğrusu iki bin yirmi dört yaz sezonunu bitirdikten sonra bazı endişelerimiz oldu. Dedi ki ada uzun zamandan beri böyle ama bir inceleyelim adanın, e, statik yapısı nasıl, ne durumda olduğunu incelemek istedik. Bunun için de hem su altında hem su üstünde çalışmalarımıza başladık. Resimde de görüyorsunuz değerli Hazirun. Ekranda sol başta duran, bunlar geçmişte adanın bazı bölümlerini ayakta tutması için yapılmış kazık, kazık çalışmaları. Senelere bağlı olarak bu kazıkların hepsi çürümüş. Adada yaklaşık yüz yirmi üç tane bu şekilde kazık var. Bu yüz yirmi üç kazığın yüz tanesi, yüz on tanesi yere basmıyordu. Divanda yaptığım bir divan toplantısında siz üyelere su altında çektiğimiz görüntüleri göstermiştim. Dolayısıyla adanın öncelikle bu durumunun düzeltilmesi gerekiyordu. Yine videoda izlediğiniz gibi çapı çok daha büyük. Bugünün statik hesaplamalarına göre olması gereken kazık çalışmalarına başladık. Bitmek üzere. Dolayısıyla yeni sezona girdiğimiz zaman bu çalışmaların hepsi bitmiş olacak. Ayrıca iskelelerimizin hepsi, iskelelerin hepsi çürümüş vaziyetteydi. Bunlar normal şeyler. Deniz suyuna muhatap olan metal zaman içinde korozyona uğruyor ve taşıma gücünü kaybediyor. Bu çalışmaları da yapıyoruz. İskeleleri hepsini yeniliyoruz. Ayrıca yaptığımız çalışmalarda özellikle restoran olan, olarak kullandığımız bölgeleri daha genişleterek şu anda yaklaşık üç yüz üç yüz elli oturma kapasitesi olan bir restoran haline getirdik.